Evet, değerli meclis üyelerimiz, değerli katılımcılar, oylarınızla gündeme almış olduğumuz diğer gündem maddemiz şehir içi taşımacılık yapan minibüslerdeki ücret tarifelerini şehir içi yolcu taşıma tarifesinin düzenlenmesine yönelik olarak müzekkereyi sizlere okudum. Belediyemiz tarafından 2013 yılında uygulanan vergi resim harç ve ücret tarifesinde ücret bölümünde yer alan ve şehir içi yolcu taşıma tarifesini düzenleyen 72A maddemiz var. Bu 72A maddemizi tam bilete tabi beher yolcu için önceden 1.25 kuruştu. Bunun 1.50 kuruş olarak yükseltilmesini, öğrenci ve er indirimli tarife içinde 1 liradan 1.25 kuruşa yükseltilmesi noktasında bir gündemimize bunu getirdik. Bu konuya ilişkin olarak görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var.
Önce bir sizin görüşünüzü bir öğrenelim Sayın Başkanım.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii yani hakkı hak sahibine teslim etmekten her zaman yanındayız. Vatandaşımızın haklarını korumak nasıl bizim görevimizse, gerektiği zaman da esnafımızın bu anlamda haklarını da bu noktada korumak bizlerin görevi. Şimdi arkadaşlarımızın bu talepleri üzerine ben bir araştırma yaptırdım. Göreve geldiğimiz günden beri bizim tarafından şehir içi ulaşım sektörüne verilmiş bir zam yok. Biz geldikten sonra 2007 öncesinde Ticaret Sanayi Odası tarafından bir zam yapıldı. Bu zam yapıldı ve o zamdan sonra 2007 yılında yine Ticaret Sanayi Odası bir yıl sonra 2006'da veya 2005'te yapıldı. Kısa bir süre sonra bir zam daha yapıldı. Biz belediye başkanlığı olarak bu zamma itiraz ettik. Dedik ki itirazımız zammın miktarından ziyade zammın yapma yetkisini Bilecik Belediye Başkanlığı'na ait olduğu noktasındayız. Ve bu mahkeme konusu oldu. Mahkeme vermiş olduğu kararla bunu Ticaret Sanayi Odası fırınlardaki gibi belirleyemez. Bunun şehir içi ulaşım olduğu için ve şehir içi ulaşımın asli görevi belediyeye ait olduğu için belediyenin bu şehir içi ulaşım bedellerini belirleme hak ve yetkisi vardır diye karar verdi. Ve 2007 yılından bu yana da kabul etmek lazım. Minibüsçülerimizle böyle çok bir oturarak bir şeyimiz oluşmadı. Hep böyle bir çekişme içerisinde olduğu için böyle bir zam talepleri bu zamana kadar onlardan da bize gelmedi. Biz de ya buna ilişkin olarak bir zam düzenlemesi yapma noktasına gerek de duymadık. Çünkü hakikaten 2007 yılında yaptıkları ikinci zam o zaman 1,5, 1,25 istedilerdi. O zamanki şartlarla bölgenin en fazla zammıydı. Yani o noktada. Şimdi biz bir araştırma yaptık. Bu araştırma sonucunda elimizde bazı veriler oluştu. Şimdi Bozüyük'ten başladık. Bozüyük'te tam 1.25 kuruş, öğrenci 1 lira, ortalama mesafe 11 kilometre. Minibüs sayısı 58, araç başına düşen ortalama yolcu 1034. Afyon'a ilişkin yaptık. Afyon'da tam 1 lira 35 kuruş, öğrenci 1 lira 25 kuruş. Bu 14 kilometreye kadar. 14 kilometre ötesi en uzun mesafeleri 22 kilometremiş. 1 lira 75 kuruş, öğrenci 1 lira 50 kuruş Afyon'da. Ve 362 tane minibüs ve taşıma aracı var. Araç başına düşen ortalama yolcu sayısı 406 kişi Afyon'da. Kütahya'yı araştırdık. Kütahya'da tam 1.50 kuruş, üniversite öğrencisi 1.20 kuruş, lise öğrencisi 1 lira. Ortalama 13 kilometre mesafede 291 otobüs var ve araç başına düşen ortalama 773 kişi. İnegöl tam 1 lira 50 kuruş, öğrenci 1 lira 80 kuruş, ortalama mesafe 15 kilometre, 108 otobüs var ve araç başına düşen ortalama yolcu sayısı 1620 kişi. Bilecik şu anda 1 lira 25 kuruş tam, öğrenci 1 lira, ortalama mesafemiz bizim 18 kilometre. Mevcutların hepsinden ortalama mesafe olarak fazla. Minibüs sayımız 92 ve araç başına düşen ortalama yolcu sayısı 543 kişi. Şimdi bu araç başına şehirlerin potansiyeli, efendime söyleyeyim verilen fiyatlar, diğer şeylere baktığımızda ve 2007 yılında mazot 2 lira 18 kuruştan 2013 yılında 4 lira 19 kuruş olmuş. Trafik sigortası 298 TL iken 1353 TL olmuş.
Koltuk sigortası 12 TL iken 2012'de zannedersem bunlar mecburi kılınmış. 2012'de 12 TL iken 2013'te 19 lira 23 kuruş olmuş. Kasko 1577 lira olmuş. Bunlara baktığımızda arkadaşlarımızın tabii ki talepleri bu şeyler, bunlara baktığımızda ve gerçekten elimizde vicdanımıza koyduğumuzda esnaflarımızın burada siyasi sahiplerden, diğer şeylerden öte bu taleplerinin bu anlamda haklılığı gibi bir durum ortaya çıkıyor. Tabii bunu karar verecek merci Yüce Meclisimiz, sizlersiniz bu anlamda ve bu çerçevede de biz bunları inceleyip değerlendirdikten sonra meclis gündemimize getirmeyi uygun gördük. Buradaki diğer sizlerin görüşleri ne noktada, ne şekildeyse bunların bu anlamda minibüsçüler noktasında değerlendirilmesini talep ediyoruz. Evet.
Yani Sayın Başkanım, anlattıklarınızın hepsinde haklısınız. Minibüsçülerimiz de haklı. Ama maalesef işte ülkemizde enflasyon olmayan bir ülkemizde 2007'de mazot söylediğiniz gibi 2050 lirayken 2013'te şu anda 4052 liraya gelmesi tabii ki işler acısı bir durum. Bunun yani ne olursa olsun işler acısı bir durum. Çünkü ciddi bir %100 fark var mazot petrolünde.
Sigorta 203
Yani sigorta 200 lirayken 700 liraya gelmiş.
1500 lira, 1500.
Yani bunlar anlattığımız şeyler ülkenin ekonomisini ortaya koyan şeyler. Ama sonuç itibariyle biz bu ekonomiyi burada tabii tartışmayacağız. Ülkenin ekonomisi zaten belli. Bunu konuşacak da halimiz yok şu anda. Ancak tabii ki rakamlar çok acı. Bir kere üzülüyorum. Bir vatandaş olarak üzülüyorum. Tabii ki minibüsçülerimiz bunu haklı olarak istemişlerdir. Çünkü 2007'den beri zam alamamışlar. Zam alamamışlar. Adamların en doğal hakkıdır. Aynen Bilecik Belediyesi'nin buna karar vermesi gerektiğine Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz de katılıyoruz. Buna karar verecekse belediye verecek. Çünkü her ortak yönünde belediye vardı zaten. Biz Yüce Meclis'in uygun göreceği bir zamma evet diyeceğiz. Bunu da bilirsiniz.
Peki. Evet, başka görüş bildirmek isteyen arkadaş Semih Bey, Şoförler Odası temsilcisi olarak sizden de alalım.
Sayın Başkanım, minibüsçü arkadaşlar bize de geldiler, yani şoförler odasına.
Sigorta 200 liradan 1500 liraya çıkmış ya.
Ve izah ettiler, hakikaten de haklılar. En son 2007'de zam almışlar, sizin dediğiniz gibi 1 lira 25 kuruştan 1 lira garanti olarak. <clears throat> Ve biz de araştırdık. Petrolün, mazotun 2007 yılında 2 lira 40 kuruşmuş. 2008'de 2 lira 44 kuruş, 2009'da 3 lira 30 kuruş, 2010'da 3 lira 31 kuruş, 2011'de 3 lira 80 kuruş, 2012'de 4 lira 10 kuruş. Şu anda mazotun 2013 yılında 4 lira 24 kuruş. Yani burada bir %100 civarında bir artış var.
Artış var.
Tabii ki esnaf arkadaşlar da burada çok mağdur oluyorlar. <clears throat> Dediğimiz gibi sigortalarına, kendi mallarına, vergilerine her yıl zam geldiği gibi yani bu 6-7 yıl içerisinde epey zam geldi. Yani arkadaşların da mağdur olmaması için de zamların uygun olduğunu söylemek istiyorum ben.
Evet. Fatma Hanım buyurun.
Başkanım, ben de mesela bu ücretleri Ücret Tarife Komisyonu'na aktarılması, oradan geçmesi daha uygun görürüm. Ben onu uygun görüyorum. Bir de ben halkımın yanındayım. Bu benim halkım yani zaten zor durumda. Bence bu ücret bana göre iyi. Yani halkım bence itiraz edeceğine eminim.
Mutlaka itiraz eden olur. Zammı kimse istemez.
Ama Ücret Tarife Komisyonu'ndan geçerse daha uygun görüşündeyim ben.
Evet. Mustafa Bey buyurun.
Doğrusunu doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Doğru söylüyorsun. Doğru, doğru karar.
Başkanım, gerçekten minibüsçülerin giderlerinin artışı %100'ün üzerinde. Ancak yolcunun geliri de artmış durumda değil. Yolcu aynı gelirle geçimini sağlamakta, aynı gelirle yaşamını sürdürmekte.
Maaşımız
Yalnız
emekliler.
Hocam 2007'deki emekli maaşınla 2014'tekine bir bak bakalım, 13'tekine.
arkadaşlarım 1.250 alıyordum, şu anda 1.450 alıyorum.
Hiç artmadı ki başkanım emeklilerin maaşı.
<laughs>
2004'te ayrıldım. 1.105, 1.150 o civarda alıyordum. Şu anda 1.450 alıyorum.
Aynı zam mı?
Böyle bir ücreti var ama samimiyetle söylüyorum, minibüsçülerin giderleri çok anormal. Onların şu anda benim de gördüğüm kadarıyla ücretlerin düşük olduğunu söyleyebilirim.
Hakikaten çok.
1.250'ye taşımak düşük bir ücret olduğunu vurguluyorum. Yalnız yolcunun da geliri olmadığından dolayı ben şöyle bir rakam söyleyebilirim. Tam biletlerin 1,5 milyon, 1,5 1500, ücretin öğrencinin de sabit kalmasını, 1 liranın üzerinde kalmasını öneriyorum.
Evet Süleyman Bey.
Başkanım, AK Parti grubu olarak biz tam biletleri 150 kuruş, öğrenci biletleri de 125 kuruş olarak düşünüyoruz. Ve bunun komisyona havale edilmesi durumunda bu zamın önümüzdeki meclise gelecek, o da Eylül ayında. Ağustos ayı tatil.
Evet.
Ya bir olağanüstü toplantı yapacağız.
Veya olağanüstü toplanmak gerekiyor.
Yani olağanüstü toplanırız yani bu şey değil ki yani sonuç itibariyle ücret tarifesi.
Ücret tarife.
Şimdi değerli arkadaşlar, Raşit Bey buyurun.
Sayın Başkanım, değerli belediye meclis üyelerim, <clears throat> ben olayın şu tarafına dikkat çekmek istiyorum. Öncelikle minibüs ihalesi yapılalı bir 7 aylık bir süreç oldu. Tabii ki geçmişten bugüne kadar zam olmamıştır, o ayrı bir konu. Yalnız ihale yapılıp 7 ay sonra zam yapıyor olmak çok farklı bir konu. Ayrıca ihale şartnamesinde de zammın hangi şekilde ve nasıl yapılacağı belli olması lazım. O da nedir? Günümüz koşullarında enflasyon oranındadır. Artı 7 aylık bir süreçte zam yapılması Bilecik halkı olarak değerlendirmemiz lazım bu olayı. Yani sadece minibüsçü ve Bilecik değil, Bilecik halkı olarak değerlendirmemiz lazım. O yüzden bize nasıl bakacaklar? 7 ay içerisinde bir zam yapılmış gibi bakılacaklar. Şayetinde zam yapmak gerekiyorsa zaten yılbaşında belediyemizin periyodik olarak zam süreci var. Bu da nedir? İşte dükkanlar, çevre vergisi, atıkından tutun da tatil ruhsatına kadar yılbaşında yapılıyor. Yine ayrı bir konuya dikkat çekmek istiyorum Sayın Başkanım. Bu kararın, minibüsçülerin bu kararı ile ilgili yaklaşık bir 10 gündür basınımızda yer alıyor. Dolayısıyla bunun Cuma günü meclis gündemi dağıtılırken bu gündem maddesine yazılması gerekiyordu. Fakat şu anda geldi. Biz grup olarak şu anda duyduğumuz için çok fazla da partimizle ilgili bu konuya temasa geçemedik.
Ve haber vermiş, bak dün akşam gelmişler, sizinle de görüşmüşler.
Bundan
Gündeme geleceğini bilmiyorduk ama.
Gündeme gelecek anlamında bilmiyorduk. Bundan dolayı da zaten Ücret ve Tarife Komisyonu'nun bunu, siz belli bir çalışma yapmışsınız ama belediyemizin 5393 sayılı kanuna göre Ücret ve Tarife Komisyonumuzun görevlerinden bir tanesi de ücretleri ve araştırmayı yapmaktır. Dolayısıyla zam yapmak düşünülüyorsa bunun Ücret ve Tarife Komisyonu'na havale edilmesi gerekiyor. Ve bu zamda da şimdi Süleyman Bey 1,5 ve 1,250 olarak önerdi. Ben kendisine hemen şu soruyu yöneltmek istiyorum. Bir yerde %20 zam yapıyorsunuz, öğrenciye %25 öneriyorsunuz. Burada da bir adaletsizlik var.
Evet.
Yani zam eşit olarak yapılır, %20 ise %20'dir bunun adı. 1,250'den 1,5'e çıkar, 1 liradan da 1,200'e çıkar.
Yaptık oldu mantığı var.
Yani yaptık olduk, araştırmadık, işte bize bir rakam verildi, bu rakam üzerinden gittik, olmasın lütfen. Dolayısıyla bunun en güzel çözüm yolu Ücret ve Tarife Komisyonumuzun belirleyeceği bir rakam üzerinde mutabık kalınır diye düşünüyorum.
Havale edelim.
Teşekkür ederim başkanım.
Arkadaşlar ben de hepinizin görüşlerine teşekkür ediyorum. Bakın, Bilecik'te minibüs ücretleri ne kadar fazlamış ki 2007 yılından beri zam yapılmadığı halde Bu zamana kadar minibüsçülerden bir talep gelmedi. Bu geçmiş süreç içerisinde bunlar demek ki rastgele ve belirgin şartlar içerisinde bunları araştırılmadan yapılıyormuştu ve belirgin kimselerin belirgin baskısıyla bunlar oluyormuştu. 7 yıl gibi bir süre içerisinde minibüsçüler bu zammın bu zamana kadar yapımına ilişkin olarak bir şey hissetmedi. Raşit Bey'in dediği diğer noktadaki husus tabii ki oransal olarak belki bir haksızlık ama işte bu bozuk para ve benzeri olayların da kullanımı noktasında baktığımızda yani 1 lira 20 kuruş yaptığımızda bunlara ilişkin olarak uygulamada ciddi bir sıkıntı olacağını düşünerek biz bunu, yoksa oransal bazda bir sıkıntıdan, diğer şeylerden onları bir haber olduğumuz noktasında değiliz. Ama biz burada minibüs ücretleri noktasında, diğer şeyler noktasında arkadaşlarımızın özellikle normal şartlarda bunu gündeme getirme niyetimiz veya şeyimiz yoktu. Ama minibüsçü arkadaşların yine meclis üyelerimizden bilgi almışlardır, sizlerden, bizlerden. Gündemde olmaması üzerine ısrarla bu noktada bunu gündeme getirme talepleri noktasında biz de meclisimizin bunu gündemine getirdik. Tabii onların beklentileri, bu anlamda talepleri daha da üst noktalarda beklentileri, talepleri var ama biz de oluşabilecek en makul şartların bunlar olabileceğini ve bu süreleri, hesaplamaları, diğer şeyleri yaptığımızda yani onlara göre 2 lira istiyorlar. 1 lira 75 kuruş olsun istiyorlar. Yani 1 lira 50 kuruş olsun istiyorlar. Yani o noktada talepleri kendilerine göre daha fazla ama biz bu geçişin hem onları mağdur etmeme hem de halkımızı mağdur etmeme noktasında yumuşak bir geçiş olması ve bu aradaki dengenin korunması. Şimdi Semih Bey de burada yaklaşık önümüzde diğer şeyler noktasında 2 aylık bir süreç var. Yani burada amacımız prosedürlerle veya şey değil. Burada minibüsçülerin hakikaten 7 yıl sonra hesabını yaptığımızda bu arkadaşların artık bir zamma hakkı olduğunu görüyoruz. Biz işin esasına bakalım, siyaseti ve diğer şeyleri de bu anlamda bir tarafa bırakalım. Yani tabii ki vatandaşımızın biz bu noktada zamma karşı tepki gösterdiğini siyasi olarak ve bu işten de en olumsuz etkilenecek kimse de benim belediye başkanı olarak. Ama biz burada bir şey adına duruyorsak, Hakkı da hak sahibine de hakkı teslim etmek ve gerekiyorsa buna ilişkin olarak da bu üzerinde tepki alacaksa da bunu da almaya da hazırız.
Başkanım biz de aynı vebal altındayız yani. Bu sadece siz değilsiniz ki yani.
Yani onun için yani bunun biz bu araştırmaları diğer şeyleri yaptık.
Biz de aynı vebal altındayız yani.
Yani fiyat tarife komisyonlarına da havale ederiz ama önümüzde yaptığımız çalışmalar sonucunda Sinan Bey bu bilgilerin dışında bölgede işte bizim teknik arkadaşlarımız araştırırlar. Bu bilgilerin dışında çok farklı bir bilgi çalışma şeyimiz oluşmuyor.
Bunları biz de emin olun ki biliyoruz. Doğru zaten.
Ya biliyorsunuz
Bunda bir gariplik falan yok zaten. Yani şimdi işin şeyi dengesini bulmak. Yani sonuç itibariyle burada atacağımız imzaya siz ne kadar bu vebalin altına, bunun altına elinizi koyacaksanız biz de bunun altına elimizi koyacağız. Yani bu sonuç itibariyle minibüsçüye zam verilmesin, vatandaş mağdur olmasın falan iki böyle şey bir tarafta oynadığımız veya bunu siyasal bir konuma getirdiğimiz anlamında değil. Şimdi bunu yapacağımız şey biraz evvel Raşit arkadaşım da belirledi. Çok da doğru söyledi. Aslında Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Üyesi Sayın üyemiz Mustafa Bey'in göstermiş olduğu o incelik, kibarlık ki hakikaten düşünemedik yani kendisinden özür diliyorum. Öğrenci konusunda çok hassas davrandı ki öğrencinin ne olduğunu bir vatandaşın çocuğunu okuturken ki hakikaten Bilecik'te şu anda minibüs vazgeçilmez bir ulaşım aracı oldu yani. Bunu hepimiz biliyoruz yani. Çünkü Bilecik büyüyor. Vazgeçilmez bir araç oldu yani. Bu sonuç itibariyle bunda biraz daha hassas davranmamız lazım. Ama o dengeyi öyle güzel kuracağız ki hem onları hem de vatandaşımızı mağdur etmeyeceğiz. Sinan Bey bu ikisi olabilir mi? Olabilir. Olabilir yani.
Zaten bizim ölçümüz hani bu öğrenci konusunda diğer şeylere ilişkin dengeli davranıyoruz ama bunlar da bizim taşıma sektörümüzün önemli unsurlarından birisi öğrenci. Yani o dengeyi, bu teraziyi tutarken minibüsçü açısından, diğer şeyler açısından teraziyi tutarken zaten öğrenciye bir indirim hakkı veriyoruz. Yani öğrenci kardeşlerimizde geçmişte olan oranda bir indirim oluyor. Raşit Bey'in dediği küsurattan dolayı öğrenciye aleyhine bir 5 kuruşluk bir sapma noktasında bir şey oluyor ama o da uygulamadaki bu bozuk para ve benzeri kavga. Öğrenci bu anlamda 1 lira 20 kuruş yaptığınızda adam öğrenci doğal olarak 1 lira 25 kuruş verdiğinde 5 kuruşumu istiyorum diyebilirim.
Başkanım size başka bir şeyden,
Semih Bey minibüsçülük yaptı.
size başka bir hassas konudan da bahsedeyim. Tabii ki minibüsçülerin en büyük sıkıntısı ekonomik olabilir. Ve gösterdiğiniz şu andaki rakamlar çok ciddi rakamlar. Hakikaten de bir şey. Şimdi bir de adamların başka sıkıntıları da var aslında. Yani şu anda minibüsçüler Bilecik'te sık boğaz yapılıyor. Adam hareket edemiyor. Zaten arabasını kullanamıyor. Şuradan çıkıyor, polis memuru çeviriyor. Tepeye çıkıyor, polis memuru çeviriyor. Aşağı iniyor, polis memuru çeviriyor. Yani şimdi biz belediye meclisinde aslında bunları da konuşmamız lazım. Bu adamların en büyük sorunları aslında şu andaki bu arkadaşlarımızın en büyük sorunları çalıştırılamamak.
Yani bu rakamları tabii ki konuşacağız. Şey yapıyoruz ama devlet de şu anda buna destek vermeli. Yani şu anda ben sabahleyin işime giderken abartmıyorum, işte kardeşim orada duruyor. Kantarın orada bakıyorum 10 tane minibüsü dizmişler, hepsine takır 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 ceza kesiliyor. Örnek veriyorum. Samimi söylüyorum ve bunu her sabah yaşıyorum. Her sabah. Şimdi adamların tabii ki sorunu var, ekonomik sorunu ama yani bunu 2 lira verelim o zaman, bunlara katlanalım olmasın.
Yok yok.
Biz bunlara da sahip çıkalım.
Öyle bir şey değil de arkadaşlar bakın. Şimdi elma ile armutu karıştırmayın.
Hayır hayır, bir sonuç itibariyle ekonomik sorun.
Yok. Bakın yani devlet denetim yapıyorsa kurallar çerçevesinde yapıyor. Ben geçen hafta içerisinde kendi arabama 2 tane ceza ödedim.
Ben de öyle canım onu.
Yani hayır, devlet bu denetimleri yapıyorsa devletin genel idare anlamında yapmış olduğu bu denetimleri sen niye yapıyorsun noktasında deme şansımız yok. Kuralları buna göre koyuyoruz. Minibüsçüler, yolcu taşımanın kuralları var, şartları var, diğer şeyler var. Biz zaten minibüsçümüzün belirgin bir mağduriyet olduğunda bizim zabıtamızla işbirliği içerisinde belirgin zaman dilimlerinde o emniyetle de görüşerek diyoruz ki yolcunun yoğun olduğu zamanlarda ya bak toplu taşımacılıkta belirgin sıkıntılar olabilir. Bu dönem önceden ayakta taşıma noktasında hiç şey yoktu. Bu dönem artı 5 koyduk ayakta taşımaya.
Evet.
Değil mi arkadaşlar? Yani dolayısıyla minibüsçülerimizde daha rahat taşımacılık yapmaları noktasında şey yaptık. Özel imkanlar sunduk. Mutlaka her meslek grubunun sorunları var. Sıkıntılarımız var. Ama onlara dokunursak,
Şöyle yapabilir miyiz başkanım? Biz bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim kendi önerimizdir bu. Biz Fiyat Tarife Komisyonu'na bunu gönderelim. Arkadaşlarımız mutlaka sizin çalışmalarınız doğrultusunda mutlaka rakamlar çıkaracaktır. Hem kendi görüşlerimizi hem sizin görüşlerinizi şey yapalım. Ortak neyse onunla buluşalım. Arkadaşlarımız için de vatandaşımız için ne gerekiyorsa onu yapalım.
Olağanüstü toplanıyor.
Yani olağanüstü olabilir. Yani bugün sanki bir karar verirsek sanki bir tarafı daha böyle incitmiş bir pozisyona geleceğiz gibi geliyor bana. Bilmiyorum, kendi adıma konuşuyorum şu anda. Bir komisyonumuza gönderelim. Arkadaşlarımız çok az. En azından bunu bir çalışsınlar. Bir görelim, ondan sonra biz de ona göre bir karar verelim. Bunu da ben özellikle sizden rica ediyorum lütfen.
Önümüzdeki salı.
evet arkadaşlar toplantıya 5 dakika ara veriyorum. Saygıdeğer meclis üyeleri, değerli katılımcılar, Meclis toplantımıza aradan sonra devam ediyoruz. Katılımcılar aynı, değişiklik yok. Bugün gündemimize ilave etmiş olduğumuz şehir içi yolcu taşıma tarifesinin görüşülmesine devam ediyor. Ve belediye başkanlığı teklifi olarak belediyemiz tarafından 2013 yılında uygulanan vergi, resim, harç ve ücret tarifesinin ücret bölümünde yer alan ve şehir içi yolcu taşıma tarifesini düzenleyen 72A maddesini değiştirilerek tam bilete tabi her yolcu için 1.50 TL'ye veya kuruşa, 150 kuruşa, öğrenci ve er indirimli olarak 1.25 TL olarak belirlenmesi hususunda oylarınıza müracaat etmek istiyorum. Kabul eden arkadaşlarımız,
Evet.
kabul etmeyen arkadaşlarımız oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun memleketimiz için.
Yani ne dikkat şey, tarife sonuçta böyle yapan şirket var.